Selamlar. Şimdi size mutfağımda çamaşır suyunu alternatif olarak kullandığım Going Zero markasına ait doğal leke çıkarıcıyı göstereceğim. Bebekleri olan da rahatlıkla kullanabilir. Ayrıca vegan ve içeriği de tertemiz, oksijen bazlı bir ürün. Ben genelde leke çıkarmak için kullanıyorum. Şimdi çaydanlığımı da göstereceğim. Hepimizin derdidir. Ben sürekli yaptığım için çok fazla lekelenmiyor ama bakın şurada çay lekeleri. Şurada göstereyim içine. Böyle kararmalar mevcut. Ben böyle göz kararı döküyorum. Şöyle üzerinde kaynar su ekleyeceğiz. 20-25 dakika kaynar suda bekledi. Bakın böyle sarı bir renk almış. Şimdi size şurada bir göstereyim. Bakar mısınız? Pırıl pırıl. Şöyle içinde göstereyim. Şimdi bir de lavaboda bakalım. Şimdi bir de burada göstereceğim. Şöyle alayım. Bakar mısınız? Gerçekten ovalamaya falan gerek yok. Bir de eğer böyle gıdayla temas eden ürünlerde benim gibi çamaşır suyu kullanmak istemiyorsanız mükemmel bir alternatif. Dediğim gibi zaten temiz içerikli, sadece oksijen bazlı. Bakın. Tertemiz. Şimdi şunu da dökelim. Şu çalkalattırayım. Görüyor musunuz? Geleceğimiz gibi pasparlak. <laughs> Şöyle yakına da geleyim. Eforsuz temizlik en sevdiğim. Gün ışığında tekrar göstereyim istedim. Tertemiz. Şuraya da bakalım. Yani gerçekten gıdayla temas eden ürünlerde çamaşır suyu kullanmaktan vazgeçelim artık. Böyle alternatif çok güzel doğal içerikli ürünler var. Bunları kullanalım. Hem eforsuz temizlik hem gıdaya çapraz bulaşmayı da engelliyor. Boşu boşuna kimyasal yemiş içmiş olmuyoruz. Tertemiz.